Yeni Tip Denizaltı Projesi adı altında Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda inşa faaliyetleri devam eden ve yirmi iki Aralık iki bin on dokuz tarihinde donatım faaliyetleri için yüzer havuza alınıp Tip iki yüz on dört T N Reis sınıfı denizaltılardan ilki olan T C G Piri Reis denizaltısı yirmi iki Mart iki bin yirmi bir'de denize indirilmiş ve ilk kez su üstünde görüntülenmişti. Doğu Akdeniz, Adalar Denizi ve Mavi Vatan'da önemli bir güç çarpanı olması beklenen Reis sınıfı denizaltılar ve sonrasında donanmamıza önemli bir kabiliyet kazandıracak Milden denizaltılarını İbrahim Sünnetçi sizler için değerlendirdi. yirmi iki Mart tarihinde su ile buluşan ve iki bin yirmi iki yılında tam harekat kabiliyeti ile hizmete girmeyi planlayan T C G Piri Reis denizaltısı, donatım faaliyetlerinin tamamlanmasından sonra sırasıyla fabrika kabul, liman kabul ve deniz kabul testlerinden geçirilecektir. İTÜ Savtek iki bin yirmi bir konferansı kapsamında yirmi dört Mart iki bin yirmi bir günü bir konuşma yapan Savunma Sanayi Başkanlığı Deniz Araçları Daire Başkanı Alper Köse, T C G Piri Reis denizaltısının teslimatını iki bin yirmi bir yılı sonuna yetiştirebilmek için çalıştıklarını ifade etmişti. Her bir reis sınıfı denizaltının inşa, donatım, fabrika kabul, liman kabul, deniz kabul faaliyetleri toplamda altmış iki ay sürmektedir. Daha önce liman kabul faaliyetleri için dokuz ay, deniz kabul faaliyetleri için de on bir aylık bir takvim açıklanmıştı. Bu durumda iki bin yirmi bir yılı sonuna yetişebilmesi için yirmi iki Mart günü denize indirilen T C G Piri Reis için kısaltılmış ve hızlandırılmış bir liman kabul ve deniz kabul testi takvimi uygulanacaktır. Projede ilk denizaltı T C G Piri Reis'in inşa faaliyetlerine Ekim iki bin on beşte başlanırken iki bin yirmi üç yılında teslim edilmesi beklenen ikinci denizaltı T C G Hızır Reis'in iki bin on altı yılında, iki bin yirmi dört yılında teslim edilmesi beklenen üçüncü denizaltı T C G Murat Reis'in yirmi beş Şubat iki bin on sekizde, iki bin yirmi beş yılında teslim edilmesi beklenen dördüncü denizaltı T C G Aydın Reis'in dört Kasım iki bin on sekizde ve iki bin yirmi altı yılında teslim edilmesi beklenen beşinci denizaltı T C G Seyit Ali Reis'in yirmi iki Aralık iki bin on dokuzda başlanmıştı. Projenin son denizaltısı T C G Selman Reis'in inşa faaliyetlerine hangi tarihte başlandığına dair net bir bilgi bulunmamaktadır. Havelsan T C G Selman Reis'te kullanılacak denizaltı bilgi sistemini Mart ayı başında denizaltıya monte edilmek üzere Gölcük Tersanesi Komutanlığı'na sevk etmişti. Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda Reis sınıfı denizaltıların inşasının gerçekleştirildiği Denizaltı İmalat Fabrikası A blok ve B blok olmak üzere iki büyük hangardan oluşmaktadır.
Aynı anda üç denizaltının sığabildiği A blok, denizaltının inşa ve montaj faaliyetlerinde, B blok ise denizaltı teknesini oluşturan saçların kaynak işleri ve blokların birleştirme işlemlerinde kullanılmaktadır. Hatırlanacağı üzere proje başlangıcında Cerbe sınıfı olarak isimlendirilen denizaltıların tam boyu altmış altı nokta üç metre, su üstü deplasmanı ise bin sekiz yüz kırk beş ton olarak planlanmıştı. Ancak mevcut tasarımın Deniz Kuvvetleri Komutanlığı isterlerine tam olarak cevap vermeyeceği anlaşılmış ve tasarımda fark edilen bazı kusurlar Türk mühendislerince giderilmişti. Söz konusu değişiklikler sonucu boyu uzayan ve ağırlığı artan denizaltılara iki bin on dört yılından itibaren Reis sınıfı adı verilmişti. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından o tarihlerde hazırlanan dokümanlarda Reis sınıfı denizaltıların teknik özellikleri altmış altı nokta yedi metre uzunluk, on üç nokta bir metre yükseklik, altı nokta üç metre genişlik, altı metre su çekimi, draft almış durumda iki nokta kırk iki ton, su üstünde ise bin sekiz yüz elli altı ton olarak yer almıştı. Ancak yapılan incelemeler sonrasında Reis sınıfı denizaltıların teknik özelliklerinde yeniden revizyona gidilmiş ve boyu yeniden uzatılırken havadan bağımsız tahrik sisteminin önemli bir unsuru olan sıvı hidrojenin depolandığı metal hidrit silindir tanklarının sayısında artışa gidilmiştir. Reis iki olarak isimlendirdiğim bu yeni versiyonda denizaltının tam boyu altmış sekiz nokta otuz beş metreye uzarken yükseklik on üç nokta bir metre, genişlik altı nokta üç metre, su çekimi altı metre ve satıhtaki ağırlığında bin sekiz yüz elli altı ton bir değişiklik olmamıştır. Denizaltının dalmış durumdaki ağırlığı ise iki bin kırk iki tondur. Tip iki yüz on dört sınıfı denizaltılardaki havadan bağımsız tahrik sisteminin kalbini her biri yüz yirmi kilowatt güç sağlayan Siemens ürünü iki adet B Z M yüz yirmi proton değişimli membran yakıt pili modülü oluşturmaktadır. Her biri dokuz yüz kilogram ağırlığındaki beş yüz litre kapasiteli üç yüz yirmi hücreli B Z yüz yirmi P E M yakıt pili modüllerinin çalışma hizmet ömrü iki bin dört bin saat olarak hesaplanmaktadır. Yani iki bin ila dört bin saat çalıştıktan sonra B Z M yüz yirmi P E M yakıt pili modülünün yenilenmesi gerekecektir. B Z M yüz yirmi P E M modülü denizaltıya su altında iki ila altı knot hızla seyrüsefer yapabilme ve hıza bağlı olarak sata çıkmadan yaklaşık üç hafta süre ile su altında kalabilme kabiliyeti sağlamaktadır. Denizaltı yüksek hızda seyir sırasında dizel motorlarını kullanırken düşük hızda sessiz seyir için havadan bağımsız tahrik sisteminden yararlanmaktadır. Havadan bağımsız tahrik sisteminin ana bileşenleri P E M yakıt modülü, silindir şeklindeki metal hibrit tüpler, sıvı oksijen tankı ve kontrol ünitesinden oluşmaktadır. Metal hibrit tüplerde depolanan hidrojen ile sıvı haldeki oksijenin yakıt hücresi modülünde kimyasal reaksiyonu sonucunda oluşan elektrik enerjisi ile denizaltı su üstüne çıkma ihtiyacı duymadan uzun süre görev icra edebilmektedir.
Yakıt pillerinde elektrik saf hidrojen sayesinde elde edildiğinden hidrojen verildikçe elektrik elde edilebilmektedir. Havadan bağımsız tahrik sisteminde kullanılan proton değişimli membran yakıt pilleri için gerekli olan enerji, silindir şeklindeki çift cidarlı metal hibrit tüpler içinde taşınan ve zehirleyici özelliği bulunan saf hidrojen ile sağlanmaktadır. Mukavim tekne içinde yatay ufki olarak yerleştirilmiş bir adet on beş nokta üç ton kapasiteli sıvı oksijen tankı taşıyan Tip iki yüz on dört T N denizaltısında altı sıra değil de yedi sıra metal hibrit silindir tankının yer alması, havadan bağımsız tahrik sisteminde kullanılan yakıt hücreleri için gerekli enerjinin sağlanmasında kullanılan sıvı hidrojenin depolandığı metal hibrit silindirlerde taşınan hidrojen miktarını arttıracağından geminin su altında kalış süresine de olumlu etki yapacaktır. Tip iki yüz dokuz P N ve Tip iki yüz on dört denizaltılarında normalde mukavim tekne dışında denizaltı gövdesinin alt kısmına yerleştirilmiş altı sıra, Tip iki yüz dokuz havadan bağımsız denizaltısında ise beş sıra halinde üç adet sağ tarafta, üç adet de sol tarafta olmak üzere toplam altışar adet metal hibrit tüp bulunmaktadır. Ancak T K M S tarafından ilk kez Ekim iki bin on yedide düzenlenen sekizinci Deniz Sistemleri Semineri sırasında paylaşılan Tip iki yüz on dört T N yeni tip denizaltı projesi iç kesit mukavim tekne dışında yedi sıra halinde metal hibrit tüpü görülmektedir. Bu reis sınıfı denizaltılarda altı çarpı yedi yani kırk iki adet metal hibrit tüpün bulunacağı anlamına gelmektedir. Uzun bir görev seyri sonrasında havadan bağımsız tahrik sisteminde yer alan sıvı oksijen ve hidrojen tüplerinin dolumu için Tip iki yüz on dört T N reis sınıfı denizaltıların konuşlandırılacağı Gölcük Deniz Üssü bünyesinde bu ihtiyaca özel bir yakıt dolum tesisi inşası gerekmektedir. Denizaltı gövdesi üzerinde LOX tankı ve hidrojenin depolandığı metal hibrit silindir tüplerinin doldurulması için özel kapakların yer aldığı ve dolumu yapılacak sistemin bağlanması ile hidrojen tüplerinin tamamının manifoldlar sayesinde aynı anda doldurulabileceği belirtilmektedir. Havadan bağımsız tahrik sisteminde kullanılan yakıt pili modüllerinde elektrik üretimi için gerekli olan enerjinin sağlanmasında kullanılan saf hidrojenin silindir şeklindeki çift cidarlı metal hibrit tüpler içinde taşınması hem pahalı hem idamesi sıkıntılı hem de oldukça ağır bir çözümdür. Ayrıca bu yöntemle denizaltının havadan bağımsız modda hem seyir hızı hem de su altındaki kalış süresi belli ölçüde sınırlanmaktadır. Bu gibi sıkıntıları aşmak için hidrojenin metal hibrit tüplerde taşınması yerine yakıt pili modülleri için gereken hidrojenin denizaltıda yine emniyet tedbiri alınmış yalıtımlı bir tank içinde taşınacak sıvı haldeki metanolden elde edilmesini sağlayan metanol veya denizaltıda yine bir tank içinde taşınacak biyoetanol üzerinden elde edilip kullanılmasını sağlayan etanol ya da denizaltının dizel yakıtından elde edilip kullanılmasını sağlayan dizel yakıt dönüştürücü sistemleri geliştirilmiştir. Örneğin İspanyol Deniz Kuvvetleri için inşa edilmekte olan seksen bir metre uzunluğunda ve dalmış durumda üç bin üç yüz ton deplasmandaki S seksen Plus denizaltılarında iki bin yirmi altı yılından itibaren toplamda üç yüz kilowatt kapasiteli etanol yakıt pili modülleri ile ve etanol reformer yer alırken T K M S tarafından geçtiğimiz yıllarda Avustralya Kraliyet Deniz Kuvvetleri için önerilen seksen dokuz metre uzunluğunda, sekiz nokta bir metre genişliğinde ve dalmış durumda dört bin üç yüz elli ton deplasmandaki Tip iki yüz on altı denizaltısında ise her biri yüz yirmi kilowatt güç kapasiteli dört adet P E M yakıt pili ve iki set metanol reformer'dan oluşan doğrudan metanol kullanan yakıt pili teknolojisi ile lityum iyon batarya setleri kullanılacaktı. Diğer yandan Tip iki yüz on iki C D denizaltılarında da reformer kullanılabileceği iddia edilmektedir. Bu arada D C N S tarafından geçtiğimiz yıllarda tanıtımı yapılan ikinci nesil yakıt pili teknolojisine dayalı yeni havadan bağımsız tahrik sisteminde de yine yakıt pili modülleri için gereken hidrojenin deniz altında taşınan dizel yakıttan elde edilmesini sağlayan dizel yakıt dönüştürücü kullanılmaktadır. Tip iki yüz on dört T N Reis sınıfı ve Milden denizaltılarına yönelik P E M yakıt pili ve yakıt dönüştürücü ihtiyacına yönelik milli bir altyapının tesisine yönelik olarak Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan Denizaltı Tahrik Sistemi Bileşenleri Geliştirme Projesi kapsamında açılan ihaleye davet usulüyle Aspilsan, Roketsan ve Vestel savunma firmaları ile TÜBİTAK M A M firmalarından teklif istenmiş ve ilk teklifler geçtiğimiz yıllarda Savunma Sanayi Başkanlığı'na teslim edilmişti. Halen Reis sınıfında her biri yüz yirmi kilowatt kapasiteli iki adet P E M yakıt pili modülü yer alırken denizaltı tahrik sistemi bileşenleri geliştirme projesi kapsamında Milden için toplamda üç yüz elli kilowattın üzerinde brüt güç kapasitesi hedeflenmektedir. Bu hedefe yerli tasarım ve üretim altı yakıt pili modülü ile erişilmesi planlanmıştır. Edindiğimiz bilgiye göre projenin ilk aşamasında prototip bir yakıt pili modülü milli imkanlarla geliştirilip üretilerek ve testler için Savunma Sanayi Başkanlığı'na teslim edilecektir. Testlerin ardından eğer ürün başarılı olursa ihtiyaca uygun altı adet yakıt pili modülünün seri üretimi yapılacaktır.
Türk denizaltıcılık tarihinde yeni bir sayfa açacak olan Milli Denizaltı'nın iki bin otuzlu yılların ikinci yarısından itibaren hizmete girmesi beklenmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüksek bir yerli katkı oranı ile milli imkanlarla tasarlanıp inşa edilecek ilk milli denizaltısı Milden'in tasarım ve inşasında Reis sınıfı denizaltılar için kurulan altyapı kullanılacaktır. Başlangıçta Reis sınıfı ile benzer ölçülere ve deplasmana sahip olması düşünülse de Milden gemilerinin planlanandan biraz daha uzun ve daha ağır olacağı değerlendirilmektedir. yetmiş ila seksen metre arası bir uzunluğa, yedi ila sekiz buçuk metre arası genişliğe ve dalmış durumda iki bin beş yüz ila üç bin ton deplasmana sahip olacağı değerlendirilen Milden gemileri, gerek Milden Çalıştayı kapsamında sergilenen, gerekse Milden Tasarım Proje Ofisi'nde yer alan ve dış görünüm olarak Japon Deniz Kuvvetleri hizmetindeki Soryu sınıfı denizaltılarını anımsatan ölçekli makete göre hali hazırda hizmette bulunan tek bölmeli ve tekne formları sigara şeklinde olan Ay, Preveze ve Gür sınıfı ile inşası devam eden Reis sınıfı denizaltıların aksine damla şeklindeki çok bölmeli tekne formuna sahip olacaktır. Milden maketinde baş ufki dümenleri ağırlık merkezine yakın olması maksadıyla yelken diye tabir edilen kulenin iki yanına konmuş olması, kıç taraftaki kontrol yüzeylerinin yani amudi ve kıç ufki dümenlerin ise Ay, Preveze, Gür ve Reis sınıfı denizaltıların aksine artı yerine X yani çapraz dümen tasarımına sahip olması ve çekili sonar için A yirmi altı ve Collins sınıfı denizaltılardaki gibi kıç tarafta sabit bir tüpün bulunması dikkati çekmiştir. Milden'de en az altı adet beş yüz otuz üç milimetre çapında ağır torpido kovanı ve su altından S A T S A S timi operasyonu için bir adet altı yüz elli milimetre çapında S A T S A S çıkarma istasyonu yer alacağı değerlendirilmektedir. Yine Milden maketinden yola çıkarak denizaltıda bir şaft ve Shrouded Screw'in yer alacağını söylemek mümkün. Shrouded Screw tahrik sistemi konfigürasyonunda denizaltının çok kanatlı pervanesi bir silindirik muhafaza içinde dönmekte, böylece kavitasyon azaltılmaktadır. Mildem denizaltısının ön tasarımını yapacak Milden Tasarım Proje Ofisi'nin resmi açılışı iki bin yirmi yazında gerçekleştirilmişti. Edindiğimiz bilgiye göre ofis iki bin yirmi üç yılına kadar Milden'in konsept tasarımına yönelik çalışmalar gerçekleştirecek, iki bin yirmi üç yılı ikinci yarısından itibaren ise detay tasarım ve inşa fazına yönelik çalışmalara başlanılması bekleniyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve uzman isimlerden değerlendirmeler geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.